Şşt, bitti bitti, şaka değil. yirmi sekiz günde T Y T Biyolojiyi bitireceğimiz kampımızın yirmi sekizinci gününe hoş geldin. Şaka maka kampı bitirdik. Bomba gibi bir kamp oldu. Ben çok keyif aldım. Umarım sen de hem keyif almışsındır hem de başarılı bir kamp geçirmişsindir. Böyle çok güzel bir kamptı. Bu kampla birlikte başımızdan <laughs> neler geçti neler. Hayatımıza yeni katılanlar oldu. Biliyorsun minik kuşumuz aramıza katıldı. Unutma, A Y T kampında yine görüşeceğiz tabii ki. A Y T kampında minik kuşumuzu birlikte büyüteceğiz. Ona göre hazırlıklı gelmeni istiyorum. Bugünkü video ile birlikte kampımızın sonuna gelmiş olduk. Aslında hem çok heyecanlıyım hem de biraz böyle buruğum kısa bir ara vereceğimiz için. Ama ara vermek yok. O süreç içerisinde ben A Y T kitabımızla ilgili son hazırlıkları yapmış olacağım ve harika bir A Y T kampı ile tekrar kavuşmuş olacağız. Yine birlikte olacağız. Yine beraber çok güzel bir şekilde T Y T'de yaptığımız başarının aynısını A Y T'de de yapmış olacağız. Böyle çok sabırsızlanıyorum A Y T kitabım için de. Çünkü aynı T Y T kitabı gibi bir içerik oluşturuyorum ve A Y T daha karmaşık olduğu için, çok daha zorlandığınızı düşündüğüm için onunla ilgili çok güzel görsellerle birlikte harika bilgileri bir araya getirdim ve kitabımı oluşturmaya devam ediyorum. Son aşamadayız, son düzlükteyiz. Çok çok az bir zaman kaldı tamamlanmasına. Ondan sonra da A Y T kampımızı yapmış olacağız. Hadi gel şimdi bugünkü videomuzla birlikte kampımızı bitirelim ve bugün ne işleyecekmişiz ona bakalım. Kitabımızdan içindekiler kısmını açtığımda ekolojinin üçüncü videosunu bugün işleyeceğimizi görüyorum. yirmi sekizinci günü bitirmiş oluyoruz. Burası kitabımızda sayfa yüz yirmide yer alıyor. Peki bu kısımda neler göreceğiz? Güncel çevre sorunları ve insandan bahsedeceğiz. Biyokaçakçılıktan, gen bankasından, ayak izlerinden bahsetmiş olacağız. Ben bu kısmı anlatacağım için hemen kamp yolumdan burayı bir boyayayım ve bu şekilde kamp yolumu da tamamlamış oluyorum. Sen de bu video sonunda da kamp yolunu tamamlamış olacaksın ve onunla ilgili görsellerini de Instagram'dan beni etiketleyerek paylaşırsan da çok sevinirim. Kamp yolunun nasıl rengarenk oluşturduğunu da görmek istiyorum diyerek hadi gel şimdi bugünkü videomuza başlayalım. Dün ben sana yirmi yedinci günde ödev vermiştim. Öğretici ve Ö S Y M sorar soruları vardı. Onları çözmeni istiyorum demiştim. Soracağım demiştim. Onları çözdüğünü düşünüyorum ve hadi şimdi güncel çevre sorunlarından başlayalım. Şimdi dünyanın nüfusunun artışı, Teknolojinin gelişmesi ya da insanların çevreyi hoyrat bir şekilde kullanması çevre kirliliğine neden oluyor. Çevre sorunlarına da yol açıyor değil mi? Hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği, radyoaktif kirlilik, ses kirliliği, asit yağmurları, erozyon, orman yangınları, küresel iklim değişikliği ve biyoçeşitliliğin azalması güncel çevre sorunları olarak karşımıza çıkıyor. Gel şimdi bunların detaylarına birlikte bakalım. Hava kirliliğinden başlayalım ilk önce. Havadaki gazların ve kirleticilerin belli ölçülerin üzerinde olmasına hava kirliliği demiş oluyoruz. Tabii ki bu gazlar ozon gazı olabilir, karbondioksit olabilir, N O iki olabilir, N O üç olabilir, S O iki olabilir gibi gibi gibi. Bunların miktarlarının artması hava kirliliğine neden olmuş oluyor. Peki hava kirliliği nelere yol açıyor ondan bahsedelim. İnsan sağlığını zaten doğrudan etkiler değil mi? İklimi, doğayı, ekolojik dengeyi bozar ve sera etkisinin artmasına, ozon tabakasının incelmesine ve küresel ısınma gibi sorunlara yol açar. Peki sera etkisi ve küresel ısınma ne? Ondan bahsedelim. Atmosferde oranı artan bazı gazlar vardı ya, bu gazlar hava kirliliğine neden oluyordu. İşte atmosferin daha fazla ısı tutmasına sebep oluyor. Buna da sera etkisi demiş oluyoruz. Sera etkisinin sonucunda da küresel ısınma meydana gelmiş oluyor. Küresel ısınma dediğimiz şey de dünyanın ortalama sıcaklığının artması durumu şeklinde ifade edebiliriz. Atmosferdeki bazı gazlar artıyor, bu sera etkisini meydana getiriyor. Sera etkisi sonucunda da küresel ısınma ortaya çıkıyor. Tekrarlamış olayım. Peki küresel ısınma sonucunda bizim başımıza neler gelebilir onlara bakalım. Canlının besin zinciri bozulur değil mi? Evet. Çünkü zaten besin zinciri bozulmuş olur. Yani besin zinciri bozulduğu zaman oradaki besin zincirindeki canlıların hepsi bundan etkilenmiş olur. Doğal afetler artmış olur. Kuraklık ve çölleşme artar. Tarım alanları azalır. Yeraltı suları azalır. Kutuplardaki buzulların erimesiyle deniz seviyesi yükselir ve biyoçeşitlilik de azalmış olur. Akşam haberlerinde de izledim böyle Hong Kong'tu sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Orada çok büyük bir yağış olayı olmuş. Bu yağış olayının etkisi küresel ısınmanın sonucunda oluştuğu söylendi haberlerde de. O nedenle zaten tarım alanları yok oluyor. Birçok canlı ortamdan kayboluyor. Biyoçeşitlilik azalmış oluyor. O nedenle hava kirliliği sonucunda oluşan sera etkisi ve bunun sonucunda da oluşan küresel ısınma bizi doğrudan etkilemiş oluyor şeklinde ifade edebiliriz. Gelelim asit yağmurlarına. Aslında asit yağmurları da hava kirliliği sonucunda oluşan bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Hava kirliliğinin neden olduğu bir durumdur. Fosil yakıtların yakılması sonucu atmosfere verilen kükürt ve azot içeren gazların miktarı artıyor Ve bunlar birlikte e, tepkimeye giriyor ve bunlar da asit olarak yeryüzüne tekrar geri dönüyor. İşte buna asit yağmurları demiş oluyoruz. Fosil yakıtlar dediğimiz petrol, doğalgaz, kömür, kireç taşı gibi maddelerin yakılması sonucu ortaya çıkan elemanlar olmuş oluyor. Bu bileşiklerin yeryüzüne dönmesine asit yağmurları denir dedik ya. İşte asit yağmurları sonucunda toprağımız fakirleşiyor. Bitkiler zarar görüyor. Bitkiler yanıyor diyebiliriz. İnsanlarda zehirlenmeler ya da çeşitli hastalıklar oluşmuş oluyor. Bu nedenle hava kirliliğinin olması çok çok etkili oluyor insanlar üzerinde ve diğer canlılar üzerinde diyebiliriz. Burada da şekil üzerinde gördüğümüz zaman artık böyle grimsi, kahverengimsi bir renkle belirtmek istedim ki çünkü normalde yeşil olan bir ortam artık asit yağmurları ile birlikte o halde bulunmamış oluyor. Devam edelim su kirliliğinden. Su kirliliğinde ötrofikasyon kavramı bize sorulabilir. O nedenle beni dikkatli bir şekilde dinlemeni istiyorum. Şimdi su kirliliği ne demek ondan bahsedelim. Su kaynaklarının kirletici etmenler tarafından yapısının bozulmasına biz su kirliliği demiş oluyoruz. Bu kirletici etmenleri biz de yapıyor olabiliriz, mikroorganizmalar da yapıyor olabilir. Şimdi ötrofikasyon dediğim kavramı anlatacağım. Dikkatli bir şekilde dinle. Evsel ve endüstriyel atıkların sulara karışmasıyla suda azot ve fosfor miktarında artış oluyor. Şimdi bazı canlılar bu azot ve fosforu çok seviyor. İşte azot ve fosforun miktarının artmasıyla siyanobakteri ve alglerin hızlı üremesi durumu oluşuyor ve suyun rengi değişiyor. Suyun rengi değiştiğinde su böyle e, berrak bir halden böyle bulanık bir hale gelmiş oluyor ve bu şekilde de suyun alt kısmına ışık geçememiş oluyor. Işık geçemediği için suyun altında fotosentez yapan canlılar ışığa ulaşamadığı için fotosentez yapamıyor ve bu nedenle ortamda oksijen miktarı azalıyor ve oksijenin azalması o ortamda, yani suyun içerisindeki birçok canlının ölmesine sebep oluyor ve bu nedenle suyun içerisinde de yine berrak olmayan bir su rengi oluşmuş oluyor. Berraklık azaldı, oksijen azaldı ya, o zaman o ortamda oksijensiz ortamda yaşayan canlıların sayısı artıyor. İşte bu olaya da ötrofikasyon demiş oluyoruz. Yani alg sayısı artıyor, bakteri sayısı artıyor. Buna bağlı olarak da suyun üst kısmında bir katman oluyor. Işık aşağıya geçemiyor. Bu nedenle aşağı katmanda da oksijen azalıyor, berraklık azalıyor ve ortamda oksijensiz canlı sayısı artıyor. Bu olaya ötrofikasyon demiş oluyoruz. Ötrofikasyon bize sorulabilir. Ben de zaten cevap sende sorusunu bunun üzerinden sormuş oldum. Toprak kirliliğinden devam edelim. Toprağın yapısını bozacak, verimliliğini azaltacak tüm durumlar toprak kirliliğini ifade etmiş olur. Peki toprak kirliliğinin nedenleri nelerdir? Onlardan bahsedelim. Mesela gübreleme yapıyoruz değil mi? Biz bir bahçemiz olsun. O bahçeye gübre ektiğimiz zaman, bilinçsiz gübreleme yaptığımız zaman da toprak kirliliğine sebep olmuş oluyoruz.
Hava ve su kirliliği, tıbbi atıklar, tarım ilaçları ve gübreler, evsel atıklar, nüfus artışı, plansız kentleşme, asit yağmurları, bunlar toprak kirliliğine neden olan etmenler olarak karşımıza çıkmış oluyor. Toprak dediğimiz yapı bitkilerin evi olduğu için, bitkiler de üretici olduğu için çok çok önemli olan elemanlardan biridir diye ifade edebiliriz. Radyoaktif kirlilikten bahsedelim. Burada böyle çok sevimli bir kuru kafa var ama sevimli olduğuna bakmayalım. Radyoaktif kirlilik insanlar için çok tehlikeli olabiliyor. Çünkü etkisi çok uzun süreli olmuş oluyor. Radyoaktif maddelerin kullanımı bu nedenle kontrol altında olmalı. Çünkü yüksek enerjili ışınlar D N A'da mutasyona sebep olabileceği için insanlarda tehlikeli sonuçlara neden olabiliyor. Mesela hastaneye gittiğimiz zaman röntgen çekilen yerlerde bu kuru kafadan görürüz ki hamileler falan oraya yaklaşmasın gibi uyarılar yapılır. Niye? Çünkü D N A'da mutasyona sebep olabildiği için. Radyoaktif maddelerin, bu radyoaktif maddeleri de biz nükleer santrallerden, cep telefonlarından, televizyondan, mikrodalga fırınlardan alabiliyoruz. İşte bunların yüksek enerjili ışınlarının canlılara zarar vermesi sonucu da radyoaktif kirlilik ortaya çıkmış oluyor. Böyle mikrodalga fırınla bir anımız var. Eşim mikrodalga kullanmayı çok seviyor. Anneme göre de çok gereksiz bir alet gibi. Böyle yemek ısıtmak için falan hani tavaya koyarsın ısıtırsın falan diyor annem de. Ya da böyle annem de aslında kullanmayı tam bilemediği için bunu söylüyor. Niye? Yemeğe oturmadan önce ısıtmak gerekiyor çünkü. Annem de mesela bir beş dakika on dakika önceden ısıtıyor. Yemeğe oturduğumuz zaman gene soğuyor ya da böyle kuruyabiliyor. İşte kupkuru oldu diyor, beğenmiyor falan, böyle sürekli e, böyle e, mikrodalga alınmaması gerektiğiyle, çok saçma bir alet olduğuyla ilgili fikirleri var. Ama eşim de tam tersi. Biz anneme göre kullanmayı daha fazla bildiğimiz için yemeğe oturmadan hemen ısıtıyoruz. Böyle sıcacık sıcacık yiyoruz. Ya da böyle çok vaktimiz olmuyor bazen hızlı bir şekilde ısıtıvermeye, tavayı koymaya falan. İşte mikrodalgaya koyup hemen aparatif yiyoruz. Hemen mesela benim video çekmem gerekiyor. Isıtıp hemen yiyorum falan. Hani eşim de böyle mikrodalga reklamları yapıyor annem bizim evde olduğu zaman. Ay çok gerekli bir alet, şöyle böyle falan diye. Hani bunu niye anlattım bilmiyorum ama bu da böyle bir anımdı yani, anlatmış oldum. Ses kirliliğinden devam edelim. Çeşitli faktörlerin etkisiyle ortamda normalden daha fazla ses olması durumu ses kirliliği olarak karşımıza çıkıyor. Bu ses kirliliği de altmış beş desibelin üzerinde olmuş oluyor. Şimdi ben de bir alet falan alacağım. Bir elektronik aletler alacağım eve, mutfağa. Böyle dedim ya, zaman kısıtlı, bazen hızlı bir şekilde bir şeyler yapmamız gerekiyor. İşte kırk üç desibel sesi olan aletleri falan bakıyorum ki böyle çok fazla ses olmasın, bizi de rahatsız etmesin diye. Çünkü altmış beş desibelin üzerinde biliyorum ki ses kirliliği meydana gelmiş oluyor. Plansız kentleşme, hızlı nüfus artışı, sanayileşme ve trafik ses kirliliğinin nedenleri olarak karşımıza çıkmış oluyor.
Çevre sorunlarına insanın etkisine bakacak olursak. Şimdi zaten insan eşittir çevresel bir sorundur diyebiliriz. Çünkü İnsanlar çok fazla oranda bilinçsiz bir şekilde hayatlarına devam ettikleri için bu nedenle birçok çevresel faktörler, çevresel kirlilikler meydana gelmiş oluyor. İnsan kaynaklı değişikliklerin hesaplanmasında ekolojik ayak izi, su ayak izi ve karbon ayak izi kullanılıyor. Buna bağlı olarak da o insanın çevreye faydalı mı, zararlı mı olduğu hakkında yorum yapabiliyoruz. Gelelim ekolojik ayak izinden bunları detaylı bir şekilde incelemeye. Bir kişi ya da bir topluluk için kullanılan kaynakların üretilmesi ve oluşturulan atığın giderilmesi için gerekli olan coğrafik alana ekolojik ayak izi diyoruz. Bak, ekolojik diyoruz. Ekolojiden düşünebilirsin. Geniş bir alan olacak ama bunun için ne olacak? Bir kişi ya da bir topluluk tarafından kullanılan kaynaklarla ilgili bir şeyler söylemeli bize. Şimdi ben sana bir kazak örneği üzerinden bunu anlatmak istiyorum. Şimdi bir kazağımız var bizim. Bu kazak pamuktan üretilmiş olsun. İşte bu pamuğun üretilmesi var. Onun saklanması, depolanması. Daha sonra bu kazak üretilmiş olsun. Bunun satılacağı bir mağaza var. Mağazanın da yine kapladığı bir alan var. Ya da bu kazak üretilirken kullandığımız su var. İşte ya da çeşitli bazı kimyasal maddeler var. İşte bunların da ortadan kaldırılması ve kullanılması için de yine bir alana ihtiyacım var. İşte bu alanların tamamı o kazağın ekolojik ayak izini göstermiş oluyor. Bunun için tüm aklına gelebilecek her şeyi düşünebilirsin. Sen kendi ekolojik ayak izini de böyle düşünebilirsin. Senin kapladığın alan var ya da senin kirlettiğin alanların temizlenmesi için de yine bir alan gerekli. İşte bunların hepsi senin ekolojik ayak izini ifade etmiş oluyor. Ekolojik ayak izi ne kadar küçükse işte çevreye duyarlı olduğunu da o şekilde söyleyebiliriz. Gelelim su ayak izine. Burada da son yıllarda yeşil ayak izi, mavi ve gri ayak izi daha çok bahsedilen kısımlar olduğu için bunu da ifade etmek istiyorum. Su ayak izi birey ya da topluluk tarafından kullanılan her mal ve hizmetin üretimi ve tüketilmesi için kullanılan toplam tatlı su hacmine su ayak izi demiş oluyoruz. Mavi, gri ve yeşil olmak üzere üç tane ayak izimiz var. Onlara bakalım. Yeşil ayak izinden bahsedecek olursak bir malın üretiminde kullanılan toplam yağmur suyuna biz yeşil ayak izi demiş oluyoruz. Mavi ayak izine bakacak olursak bir malı üretmek için ihtiyaç duyulan yüzey ve yeraltı tatlı su kaynaklarının toplam hacmine de mavi su ayak izi demiş oluyoruz. Gri su ayak izine bakacak olursak da bu kirlilik yükünü azaltmak ya da yok etmek için kullandığımız tatlı su miktarına verdiğimiz isim olmuş oluyor. Bak şimdi.
Şimdi gri olunca kirlilik, öyle düşünebilirsin. Kirli olunca gri oldu gibi düşünebilirsin. Bu şekilde ifade edebilirsin. Yani kirliliği ortadan kaldırmak için kullandığımız tatlı su miktarına gri ayak izi demiş oluyoruz. Mavi ayak izinde şöyle düşünebilirsin. Bir malı üretmek için ihtiyaç duyduğumuz yüzey ve yeraltı tatlı su kaynaklarının toplam hacmi ya bu. İşte yeraltı ve yerüstü su kaynakları da mavi renkli gözükür. O nedenle mavi ayak izi de bunu ifade etmiş oluyor şeklinde düşünebilirsin. Yeşil ayak izine de zaten yağmur suyu kalmış oluyor. Bunlarla ilgili e, sana soru sorabilirler. Yukarıda bunlarla ilgili tanımsal ifadeleri verip aşağıda e, eşleştirme isteyebilir. O nedenle dikkat etmeni istiyorum. Karbon ayak izinden devam edelim. Birey ya da kurumun tüm faaliyetlerinde bu ulaşım olur, barınma olur, beslenme olur gibi. İşte bunlar sonucunda atmosfere verilen toplam karbondioksit ve sera gazlarının miktarına karbon ayak izi demiş oluyoruz. Yani karbon ayak izi artarsa o zaman ne olmuş olur? Sen çevreye zararlı bir birey olmuş olursun diye ifade edebiliriz, değil mi? Daha duyarlı bir insan olmamış oluruz. Devam edelim doğal kaynaklardan. Doğal kaynaklarımız tükenmeyen ve tükenen olmak üzere ikiye ayrılıyor. Tükenebilenler madenler, doğalgaz, petrol ve kömür gibi kaynaklarımız olmuş oluyor. Tükenmeyenler ise daimi ve yenilenebilir olmak üzere ikiye ayrılmış oluyor. Daimi kaynaklarımız güneşi örnek verebiliriz, su, rüzgar, dalgayı örnek verebiliriz. Yenilenebilir olanları ormanı örnek verebiliriz. Hava, jeotermal ve toprağı örnek olarak verebiliriz. Yan kısımda da doğal kaynakları detaylı bir şekilde şekiller üzerinden ifade etmek istedim. Ufak ufak detaylar biliyorum ama bunlar da benim için önemli detaylardı. Bu nedenle özellikle söylemek istiyorum. İşte bu doğal kaynakları gördük ya, onların ekosistemde devamlı olabilmesi durumuna da sürdürülebilirlik adını vermiş oluyoruz. Şimdi bu kısımdan sonra da ufak tefek birkaç tane daha genel kavramdan bahsedeceğim ve daha sonra bitirmiş olacağım. Şimdi ülkemizde biyoçeşitlilik fazla değil mi? İşte bu biyoçeşitliliğin fazla olmasını sağlayan en önemli şey bizim e, coğrafi konumumuz. Yani üç tarafın denizlerle çevrili oluyor olması ya da ılıman iklim kuşağında olmamız gibi. Ya da mesela dağların kıyıya paralel uzanmasında buna örnek verebiliriz, değil mi? Kıyı kesimlerle iç kesimler arasında iklimsel farklılıklar olabiliyor. İşte bu farklılıklar sebebiyle de ülkemizde endemik tür çok fazla olabiliyor. Endemik tür ne demek? Yeryüzünün sınırlı bölgesinde yayılış gösteren türlere endemik tür diyoruz. Yani sadece o bölgeye has olan canlılardan bahsetmiş oluyorum. Mesela denizli horozunu örnek olarak verebiliriz.
Ya hocam Denizli horozunu ben Ankara'ya getirsem de yaşar mı? Yaşar. Ama onun habitatı aslında neresi? Denizli horoz, yani Denizli'de, tamam mı? Ya da Van kedisini düşünelim mesela. Asıl yayılış gösterdiği yer onun Van aslında. Yani ilk oluştuğu yer orası, habitatı orası. O şekilde düşünebiliriz. Ehrami karaçamını düşünebiliriz. İstanbul soğanını düşünebiliriz. Bunların hepsi ülkemiz için endemik türdür. Peki endemik türler sadece belli bölgelere has olan elemanlar değil mi? İşte bunların kaçakçılıkla başka ülkelere götürülüyor olması biyokaçakçılık olarak karşımıza çıkmış oluyor. Doğadaki bazı parçaların ya da canlıların yetkili makamların izni olmadan toplanması ve yurt dışına çıkarılması biyokaçakçılık olarak karşımıza çıkmış oluyor. Peki biyokaçakçılığın verdiği zararlar neler? Onlara bakalım. Birey sayısında azalma, tür sayısında azalma olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Yani mesela şöyle düşünelim. Bizim bölgemize has olan bir mısırı düşünelim. Yurt dışına götürülüyor ve genetiğiyle oynanıp tekrar bizim ülkemize geri getirilebiliyor. O mısırı aldık. Genetiğini değiştirilmiş bir mısır olduğu için ben o mısırın tanelerini ektiğimde tekrar mısır çıkmıyor. Niye? Çünkü ben onlara tekrar bağımlı olayım diye bu şekilde genetiğiyle oynayabiliyorlar. İşte bu nedenle birey sayısı azalabilir, tür sayısı azalabilir ya da ekosistem tahrip olabilir. Biyoçeşitliliğimiz zarar görmüş olur bu durumdan, değil mi? Yani biyolojik kayıplarımız olmuş olur. Popülasyon dediğimiz neydi? Belli bir bölgeye ait olan ve tek bir türün oluşturduğu topluluktu. Bu nedenle biyokaçakçılığın verdiği zararlardan en büyüğü popülasyon sayısında azalma olur mu? Kesinlikle olur diyebiliriz. Gen bankasına bakacak olursak, canlıya ait hücre, doku ya da organların çok uzun yıllar saklanmasını sağlayan ortamlara işte gen bankası adını vermiş oluyoruz. Bu mesela biyokaçakçılık bakımından, hani biyokaçakçılık kötü bir şeydi ya, işte o kötü bir şey sonucunda bizim türlerimiz zarar görebiliyordu. İşte gen bankası yöntemiyle biz onları biraz daha tolere edebiliriz. Yani biyolojik çeşitliliğin sürdürülebilir olması için gen bankası önemlidir. Çünkü biyokaçakçılık ya da doğal kaynakların bilinçsiz kullanımı sebebiyle bazı canlılar yok olabiliyor, nesilleri tükenebiliyor. İşte bunların nesli tükenmesin diye de biz onların bazı kısımlarından aldığımız parçaları bu gen bankasında saklayarak onların sürdürülebilir olmasını sağlamış oluyoruz şeklinde ifade etmiş olayım. Bu kısımla birlikte kampımızı da bitirmiş olduk. Böyle halay çekmek istiyorum artık. Gerçekten böyle halay çekmek istiyorum.
Çünkü çok güzel bir kamp olduğunu düşünüyorum. Çok çok faydalı olmasını diliyorum. Gerçekten ben özene bezene bir kitap hazırladım. Kampımı da çok detaylı bir şekilde senin hiçbir eksiğin olmasın diye sözün özü bir şekilde sevimli görsellerle seni sıkmadan anlatmaya çalıştım. Umarım sen de beğenmişsindir. Senin için güzel ve yararlı bir kamp olmuştur diyeyim ve cevap sende sorusunu buraya bırakmış olayım. Doğru cevabını tabii ki de yorumlardan bekliyor olacağım. Ben de en kısa zamanda doğru cevabı yorumlardan yazmış olacağım. Kitabımızdan yirmi sekizinci günün sonunda öğretici ve Ö S Y M sorar soruları var. Onları da sana ödev veriyorum. Tabii ki de yarın gelip ödevleri kontrol etmeyeceğim. Ama sen de artık ödev bilinci olduğu için ödevini de yapacağını düşünüyorum. Kampımızın, kitabımızın çok çok faydalı olmasını diliyorum. Faydalı olacağına da canı gönülden inanıyorum. Çünkü ben öğrenciyken nasıl bir kitabım olsun isterdim diye düşündüm ve gerçekten bu kitabı ona göre hazırladım. Eksiksiz bir kitap olduğunu tekrar söyleyebilirim. Peki aranızda soranlar oluyor. Hocam bu kitabın A Y T'si yok mu diyenler oluyor. Tabii ki de var. Hatta son aşamasında çok az bir süre içerisinde de kitabımız baskıya girmiş olacak ve daha sonrasında A Y T kampımıza da başlamış olacağız. Kitabımız da çok çok güzel oluyor. Gerçekten A Y T kampımız da yine harika olacak. Kitabımız da A Y T konuları biraz karmaşık ve yoğun olduğu için o yoğunluk ve karmaşadan uzaklaş diye çok özenle hazırladığım bir kitap oldu. Onun da çok faydasını göreceğine inanıyorum. Seni çok seviyorum. Sana çok güveniyorum. T Y T'de full yapacağına inanıyorum. Harikasın. Diğer kampımızda görüşmek üzere. Unutma, mini kuşumuzu da o kampımızla birlikte beraber büyüteceğiz. Çünkü yeri gelecek ben onu babasına bırakacağım. Yeri gelecek başka birine bırakacağım ki videoları çekebileceğim. O nedenle beni desteklemen çok çok önemli ki ben o motivasyonu kendimde de bulabileyim. Yani hasta yatağımdan kalkıp buraya video çekmeye geldim. Neden? Çünkü değsin diye, değeceğini düşünüyorum. Başarılı olacağına inanıyorum ve sınav sonunda bana vereceğin güzel haberleri almak için de sabırsızlanıyorum. Desteklerin benim için çok ama çok kıymetli. Bu nedenle videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Arkadaşlarına tavsiye edersen de çok sevinirim. Seni çok seviyorum. Diğer kampımızda görüşmek üzere. Hoşça kal.